Şarkıyı yanlış bitiren anında banlanır. Ne? Yanlış. Gerçek bir sigma değilsin. Yakindi ama yanlış.
I was a ghost, I was alone.
Çok renklisin. Dikkat çekiyorsun. Haydi küçük canavarlarını avlamaya geri dön. Ne? Billie Eilish mi? Hayranım ama yanlış yaptın.
Wheels on the bus go round and round.
Bu çok bağımlılık yapıcı ama mutlu çocukları sevmem.
Tatilimde ne yapıyorsun?
Şarkıyı bitir. Tüm modları bio linkinden aç. Beğene tıklamazsan 10 yıl odanda kilitli kalırsın.